Merhaba, ben Atatürk Ortaokulu öğrencisi Yasemin. Rengarenk Memleketim Projesi kapsamında sizlere arkadaşlarımla birlikte ahşap oymacılığı hakkında bilgi vereceğiz. Ahşap oymacılığı bir sanat biçimi olarak küçük nesneler üzerindeki dekoratif şekillerden, mobilyalara ve mimari süslemelere kadar ahşaptan yapılan her türlü heykeli içerir. Kullanılan ahşaplar sertlik ve tür bakımından çok değişkendir. En yaygın kullanılan odun çeşitleri şimşir, çam, armut, ceviz, söğüt, meşe ve abonos türleri olmaktadır. Ağaç oyma işlemi için gerekli olan aletler, tahta tokmaklar ve keskin uçlu ahşap oyma setlerinden oluşmaktadır. Anadolu Türk ahşap oymacılığında sandıklar, mihraplar, minberler, vaaz kürsüleri, Kur'an rahleleri, sütunlar, kapı ve pencere kanatları yer tutar. Selçuklular ve Beylikler dönemindeki eserlerden öne çıkanlar arasında masif bir ağacın üzerine muhtelif tekniklerin kullanıldığı Taşkınpaşa Camii'ne ait mihrap ve minber, Ahi Şerafettin'in Etnografya Müzesi'nde sergilenen ahşap sandukası, çeşitli camilerin kapı ve pencere kanatları, mesela Kayseri Ulu Camii, Ankara Sultan Alaaddin Camii, Birgi Ulu Camii, çeşitli camilerin minberleri, mesela Divriği Ulu Camii, Bursa Ulu Camii, Konya Alaaddin Camii bulunur. 15. yüzyıl Osmanlı ahşap işçiliğinin örnekleri olarak Bursa Yeşil Camii, Amasya Bayezid Camii ve Edirne'deki 2. Bayezid Külliyesi olarak görülebilir.
Ülkemizde bu sanatla uğraşan çok kişi kalmadı. Ailesi tarafından Osmanlı döneminden bu yana devam ettirilen ahşap oymacılığı mesleğini yapan Osman Nergis, ata yadigarı sanatını gelecek nesillere aktarmak için çalışıyor. Neccar Osman olarak tanınan Osman Nergis, ahşap oymacılığı mesleğini dedesi ve babasından öğrendiği yöntemlerle devam ettirdi. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından somut olmayan kültürel miras taşıyıcıları arasına alınan Nergis, bakanlığın yurt içi ve yurt dışında düzenlediği kurslarla hem ahilik kültürünü hem de mesleğini gelecek nesillere aktarmak için uğraşıyor. Osman Nergis, yarım asırdır bu işi yapıyorum. 5 çocuğum var. Onlara da sanat öğrettim. Bunun yanı sıra torunlarım da bu mesleği öğrenmeye başladı. Bu sanatı ailece yedi göbektir yapıyoruz. Babamızdan öğrendiğimiz sanatımızı ahilik kültürüyle çocuklarımıza ve genç nesillere öğretiyorum diyerek ahilik kültürüne ve ahşap oymacılığına verdiği önemi ortaya koymuştur.
Şimdi Osman Nergiz'e ait bir şiiri seslendirerek sunumumuzu sonlandıralım.
Neccar. Biz yedi göbek yaparız bu işi, tornada çeviririz beşik başı. Emekle kazanırız ekmek aşı, babamızdır bizim neccarlar başı. Ağaçla konuşuruz nazlı niyazlı, vardır çeşitleri çamı kirazı. Motif motif işleriz hem kış hem yazı, çalınır Urfa'nın divanı sazı.
Cevizdendir oymanın en güzeli, okurlar eyvanda hoyrat gazeli. Motifleri lale gülden bezeli, hayat ağacıdır motiflerin özeli. Habib Neccar bizim öz pirimizdir, bu desenler bizim kültürümüzdür. Bizi takdir eden öz gözümüzdür. Doğruluk ve dürüstlük özümüzdür.